Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda cümle tamamlama kısmını işliyor olacağız. Sayfayı açtıktan sonra şu deneme sınavları bölümünde konuşma 2 cümle tamamlama kısmına geldik. Test çöze bastığımızda şurada bir uyarı verdim arkadaşlar. Bu sayfada şu anda 12 tane soru var. Ama bu 12 tane soru 452 tane soru içerisinden rastgele seçiliyor. Bu sınavda da yine bu şekilde olacak. Sınava girdiğinizde size 12 soru gelecek ve bu 452 soru içerisinden gelmiş olacak. Buradaki soru metninin sonrasına
Mijn benzine is op, nu moet ik.
kelime ya da bir iki kelime eklemeniz gerekiyor kelimeler. Kısa cevaplar da yeterli oluyor burada genelde. Ben burada bakın alternatif yanıt ekledim her bir soru için. Şu şekilde görebilirsiniz. Şu cevap ekle kısmını da yeni ekledim arkadaşlar. Burada cevap ekleye tıkladığınızda ses kaydedebiliyorsunuz. Sınavda da bu yerine bu şekilde. Sesi ekledikten sonra, cevabınızı kaydettikten sonra dinleyip telaffuzunuz yanlışsa tekrar kaydedebiliyorsunuz. Aynı zamanda altında, benim sayfadan bahsediyorum, altında metin olarak da görebiliyorsunuz. Bazen bu yanlış telaffuzlardan dolayı farklı kelimeler çıkarıyor bazen ama sınavda zaten bu metin olarak görmüyorsunuz siz. Sadece ses olarak dinleyebiliyorsunuz. Şimdi sayfayı yenileyip başlıyoruz arkadaşlar soruları çözmeye. Şimdi ilk soruyu dinleyelim arkadaşlar.
Yi is op de markt. Hij ziet.
Yi pazardaymış arkadaşlar. O görüyormuş. Pazardayken ne görebiliriz biz? Elif.
Domates ekleyebilirsiniz oraya ya da ne bileyim insan görüyor olabilir. Çünkü birçok insan pazara gidiyor sonuçta.
Evet.
Hij ziet mensen diyebilirsin. Hij ziet tomaat.
Evet. Biz burada bakın, evet.
Alternatif yanıta da bakabiliriz.
Alternatif yanıt olarak biz burada groenten eklemişiz. Sebzeler görüyormuş bu. Bunu ekleyebilirsiniz burada. Ben şimdi burada bir cevap ekle butonuna tıklayıp cevap ekleyeceğim. Mensen. Cevabı kaydettim. Bakın burada insan şekilde cevabı görebiliyorsunuz metin olarak. Ama dediğim gibi bu sınavda bu şekilde görünmüyor. Siz sadece sınava girmeden önce burada bu cevabı doğru verebiliyor musunuz, veremiyor musunuz? Onu göstermek için ekledim bunu. Şurada bakın dinleyebiliriz tekrar. Mensen. Sınavda da aynı bu şekilde dinleyebilip yeniden kaydedebiliyorsunuz ama bu şekilde metin olarak göremiyorsunuz cevabınızı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Soruyu dinle butonuna tıklıyorum.
Rahime heeft Nederlandse les. Ze vindt haar docent.
Burada şunu söylüyor.
Buna leuk diyebiliriz.
Önce sorunun Türkçesini arkadaşlara açıklayalım. Rahime Hollandaca dersi alıyormuş. O öğretmenini buluyor galiba, değil mi şurası? O öğretmenini buluyor.
Aynen.
Alternatif yanıt olarak aardig eklemişiz. Ne ekleyebiliriz buraya mesela başka?
Aardig iyi niyetli demek. Leuk de diyebiliriz. Yani iyi buluyor, güzel buluyor öğretmen.
İyi buluyor. Mesela burada bir cevap daha ekleyelim. Leuk.
Goed da diyebiliriz.
Bakın şu şekilde leuk ekledik. Goed da diyebilirdik. Gene burada aardig da diyebilirdik. İyi niyetli. Bu şekilde devam ediyoruz. Soruyu dinleyelim.
Marco is ziek. Hij belt.
Marco hastaymış. O belt, Bella'nın kısaltması hay kullanıldığı için belt olmuş. O arıyor. Kimi arayabilir burada?
Huisarts. Yani ev doktoru.
Hasta. Evet, huisarts ev doktorunu arayabilir. Ya da bir arkadaşını arayabilir. Bakalım the doctor. Doktoru aramış. Buradaki the doctor'ı mesela cevap olarak ekleyelim. The doctor. Cevabı kaydet butonuna tıkladım. Bakın şu şekilde kaydetmiş olduk. Huisarts. Cevabı kaydet dedim. Yine bakın bu şekilde kaydedebilirsiniz. Devam ediyorum dördüncü soru.
Ines en Luis bouwen een huis. Het huis heeft nog geen.
Burayı bize çevirir misin bir Elif?
Aynen burada şey diyor. Inez en Luis, iki kişiden bahsediyor. Onlar bir ev inşa ediyorlarmış. Ondan sonra şey diyor. Het huis heeft nog geen. Yani evin bir şeyi yok diyor. Heeft geen deur diyebiliriz. Kapısı yok.
Kapısı yok. Evet, kapısı yok diyebiliriz. Şurada bakın
Ya da raam diyebiliriz.
raam pencereydi galiba, değil mi?
Aynen.
Dak neydi?
Çatı.
Çatısı yok. Penceresi yok. Bir de en son ne söyledin?
Deur.
Evet, kapı. Mesela ben burada door dedim. Fakat bazen kısa kelimeleri kaydetmiyor burada. Dak. Bunu da kaydetmedi mesela. Dak. Dinleyebiliyorsunuz ama bazen bazı kelimeleri burada kaydetmeyebiliyor. Burayı tekrar ekleyebilirsiniz siz.
O sorun olmaz. Çünkü onun sorun olacağını sanmıyorum.
Evet. Sınavda da görmeyeceksiniz bunu zaten.
Aynen.
Evet. Soruyu dinleyelim.
Ananda is aan het koken. Ze maakt.
Ananda yemek pişiriyormuş. O yapıyor. Ne yapıyor olabilir? Burada pizza diyebilirsiniz. Soup, çorba diyebilirsiniz. Salada diyebilirsiniz. Yani yemek isimlerini burada sayabilirsiniz. Salade. Şu şekilde kaydettim. Salata yapıyor olabilir. Ya da soup diyebilirsiniz gene. Pizza diyebilirsiniz. Geçiyorum 6. soru.
De dochter van Sophia kijkt veel tv. Ze kan beter gaan.
Burada da şey diyor.
Sofya'nın kızı çok televizyon izliyormuş.
E,
Ze kan beter gaan
yani daha faydalı bir şey yapabilir diyor.
ve
Ze kan beter gaan studeren. Ders çalışabilir.
evet, biz burada alternatif olarak ne eklemişiz? Lezen okuyabilir demişiz. Şuraya lezen cevabı kaydet dedim. Bu şekilde cevabımızı eklemiş olduk. Yedinci soruya geçiyorum.
Jun eet 's ochtends niet veel. Ze eet dan alleen.
Burada bize ne söylüyor?
Jun sabahları çok yemek yemiyormuş. Sadece brood diyebiliriz mesela. Sadece ekmek yiyor.
An apple demiş burada. Alternatif cevap olarak biz bunu eklemişiz. Brood da diyebiliriz. Brood. Mesela bunu almadı. Burada alternatif yanıt olarak bir şey daha ekleyip. Bu arada bu broad'u gene söyleyebilirsiniz ama benim yazmış olduğum kodlar bazı tarayıcılarda tam olarak desteklenmediği için bazı kelimeleri ya ben yanlış telaffuz ettiğim için almıyor olabilir ya da kısa olduğu için almıyor olabilir. Şurada mesela an apple. Şuraya yanlış aldı. Bunu bir doğrusunu kaydedeceğim. An apple. Evet. Şu şekilde buradaki cevabı da eklemiş olduk. 8. soru.
Mijn vader loopt met een stok. Mijn vader is.
Burada şunu söylüyor. Dedesi değil mi bu? Father. Ya da baba mı?
Aynen.
Mijn vader loopt met een stok.
Aynen benim babam
Mijn vader is.
Babası bastonla yürüyormuş. My father is oud diyebiliriz burada, yaşlı. Burada da oud demişiz zaten. Bunu da bir eklemeyi deneyelim. Oud. İşte burada kelime kısa olduğu için bazen almayabiliyor ama dinleyelim. Deneyelim. Oud. Bu şekilde ekleyebilirsiniz. Yani devam ediyorum. 9.
Kun je mij naar het station brengen? Ik moet op tijd.
Burada ne diyordu bize?
Burada da beni istasyona götürebilir misin diyor. Ik moet op tijd naar school.
Hı hı.
Yani ben zamanda okulda olmak zorundayım diyor.
Olmalıyım. Evet.
Aynen olmalıyım.
Burada da zijn alternatif yanıt olarak eklemişiz. Bu doğru bir yanıt mı? Ben ekledim bunları ama.
Aynen. Yo, doğru bir yanıt. Ik moet op tijd zijn. Yani ben zamanında bir yerlerde olmalıyım gibisinden bir şey diyor. Ben de burada bir yer belirttim.
Aynen.
Ik moet op tijd naar school.
Aynen. Naar school diyelim biz buna. Naar school. Kaydettim. Buradan dinleyebiliriz yine. Dinlemeye gerek yok. Devam ediyorum.
10. soru.
Daal heeft veel geld. Hij werkt.
Real'in çok fazla parası varmış. O çalışıyormuş. Fail diyebilir miyiz burada? Çok çalışıyor.
Aynen diyebiliriz. Ya da hij werkt hard. Yine çok çalışıyor gibisinden bir şey demiş oluyoruz.
Evet. Hard da evet, hard ekleyebiliriz. Mesela hard, hard, hard. Okey. Devam ediyorum.
Ya da onu ya da onu tamamını söylediğin an belki daha şey kabul eder.
11. soru. Harden.
Yenile şimdi.
Harden mı dememiz lazım?
Yok. Sayfayı yenile. Yok şeyi ses kaydını.
Hı hı.
Hij werkt hard dersen belki daha çok şey yapar. Algılayabilir yani.
Hij werkt hard. Evet. Elif'in dediği gibi bu cümlenin şurayı tekrarladığımız zaman şurada görmüş olduk zaten. Devam ediyoruz. 11. soru.
Nina speelt in de tuin. Ze speelt met.
Burada şey diyor. Nina bahçede oynuyor diyor. Ze speelt met. O oynuyor. Kimle oynuyor olabilir? Met vrienden. Ze speelt met haar vriendin.
Frienden. Arkadaşlarıyla. Friend'in arkadaşlarıyla. Okey. Bakalım. Een bal topla oynuyormuş. Elif'in dediği gibi arkadaşlarıyla da diyebiliriz. Vriendin. Şu şekilde kaydetmiş olduk cevabımızı da. Buradan yine dinleyebiliriz. 12. soru son soru.
Het huis van Tanja is heel groot. Haar huis heeft.
Burada şunu söylüyor.
Burada da şey diyor.
Tayna'nın evi çok büyük. Haar huis heeft
Tuin
evinin, evet, tuin bahçesi var. Tuin
diyebiliriz.
bu cevabı almadı. Şöyle yapacağız. Haar huis heeft tuin. Heeft tuin. Okey, bu da olur. Şu kısmı alacak sadece. Okey. Bu 12 soru bitti bu şekilde. Siz de gelip buradan rastgele 12 tane soruya cevap verebilirsiniz gene. Dediğim gibi sınavda bu şekilde çıkacak. 452 soru içerisinden 12 soru gelecek. Şöyle sayfayı bakın yenilediğimde bakın yeni 12 tane soru gelmiş oldu. Birebir sınavın aynısı. Bu video şimdilik bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.